Arkadaşlar bugün sizlere bir, çok tanınan ve ailece oynanan, sevilen bir oyun My Talking Tom'un hileli sürümünü indirmeyi göstereceğim. İşte bu sürümün hilesini indirmeyi göstereceğim. Hmm, mesela bu hilesi sürümü. Mesela burada indirirseniz hilesi olur, herkesin bildiği gibi. Şimdi arkadaşlar ilk başta Google'a gidiyoruz. My Talking Tom A P K indir yazacağız arkadaşlar. Sesim kısık gelmesin diye bağırıyorum birazcık. Siz de iyice duyun. Buradan arkadaşlar işte ilk böyle Android Oyun Kulüp sitesinden, yani şu siteden böyle Google yazdığınızda ilk başta ikinci çıkan siteden. Evet, işte buradan indirebileceğiz. Oyun gerçekten ilgi çekici bir oyun gerçekten ilgi çekici bir oyun arkadaşlar. Ben de iyi mesela evladınız ediyorsunuz Tom'u falan filan. Gerçi ben pek oynamam. Hmm, kardeşim için indiriyorum. Hem de size hem de Tom sevenlerin Tom sevenlere nasıl hileli indiririz onu gösteriyor. Burada bekliyoruz biraz. Yön, link yönlen, yönlendirilmesi yapacak. Bekliyoruz. İşte sıfır saniye önce burada indiriyoruz ve indiriliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hmm, iniyor işte. İndikten sonra kurulumunu yapacağız. İşte oynayacağız. Sonra bilmem işte hmm, hileli olduğunu kanıtlayacağım, size göstereceğim videoda.
Şimdi bu ilk videom arkadaşlar benim. Gerçekten biraz heyecanlıyım. İlk defa bir video çekiyorum. Hmm. Sizlere bir video ilk defa sunacağım. Çok heyecanlıyım gerçekten. Vallahi şurada kalp krizinden gidebilirim. Şimdi açılmasını bekleyeceğiz. Bir de böyle bir aşama var arkadaşlar. İnternette bir aşama. Bu da internet gerektiren bir aşama tabii ki de. Buranın olmasını bekleyeceğiz. Hileli olmasını sağlıyor bu oyunun. Evet, bekliyoruz. İnternetinizin hızına göre dolar bu. Benim internet orta diyelim. Ev Wi-Fi'si. Şimdi evet, pansiyon. Hadi be ya. Kaç kere dolacak acaba bu? Bir kere doluyordur inşallah. Doldu. Hı, evet. Bazen böyle yapıyor arkadaşlar. İlk giriştiğiniz, böyle ilk giriştiğinizde, ilk girişinizde oyuna, ilk indirdiğinizde yapma ihtimali daha çok. Gördüğünüz gibi yeni oyuna, önceki oyun. Ben sizin için yeni oyuna başlayacağım. Bana ne kardeşim, ilerisini indirdik biz burada. Neyden bahsediyorsun ya? Gördüğünüz gibi işte size hileli Tom yiyeceklerimiz full, paramız, zenginiz, işte olamaz. Var döşersiniz kendiniz. Ne bileyim işte böyle Tom'u yıkarsınız, tuvalete götürürsünüz, üstünü neyse falan filan işte arkadaşlar. Hmm, işte gördüğünüz gibi My Talking Tom A P K. Hatta bir şey satın alalım istiyorsanız.
Altın kürk. Kaplan kürkü. Böyle. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey. Mesela diyelim bir tane kıyafet alırsın. Sonra bir tane şey alır, gözlük alırsın. Göz alırsın. Böyle ters yaparsın falan. Level yüz yirmiden başlıyor. Günlük meydan okuma filan. Normal hilesiz Tom gibi bütün özellikleri var. Sadece biraz eski sürüm olduğu için non, bazı oyunlar yok arkadaşlar. Ama bunun için güncelleme yapabiliyorsunuz. Böyle sosyal marketlerden güncelleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar bunun için. Evet. İşte gördüğünüz gibi My Talking Tom hileli A P K. Hepinize iyi günler dilerim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.